Ayetel Kürsi'nin fazileti. Ayetel Kürsi okunan eve şeytan giremez. Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi hem dünyada hem ahirette hem de yüce makama ulaşır. Günahlardan sakınmaya başlar. Huzura erer. Mevki ve makamı artar. Ayetel Kürsi durak yerlerinin sayısınca, on yedi kelimeleri sayısınca, elli harfleri sayısınca, yüz yetmiş Resuller ve ashab-ı ikramın sayısınca üç yüz on üç defa okuyan kişinin her arzusu yerine gelir. Cesareti artar. Halk arasında sevgi, saygıya ve itibarı çoğalır. İstediği makama ulaşır. Hiç kimse ona zarar veremez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri sayısınca iki yüz bir defa okursa dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez. Ayetel Kürsi yemek, buğday, pirinç, arpa gibi şeylere üç yüz on üç defa okunarak her okunuşta o şeye üflenirse bereketi artar, o şeyde bereketlik olur. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilavet yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur. Ayetel Kürsi'de otuz dört ilahi isim vardır. on yedi açık olarak, on yedi kapalı olarak, aynı zamanda on yedi mim harfi, on yedi de vav harfi vardır. Allah'ın en büyük ismi Ayetel Kürsi'de mevcuttur. Bu yüzden Ayetel Kürsi ile dua edilirse dua kabul görür. Ayetel Kürsi bir hacet ve arzunun olması için okumak, o işin olmasına vesiledir. Bu ayeti okumaya devam eden kişinin nispetinde fayda görür. Bu ayeti okumaya ancak peygamberler, sıddıklar ve şehitler devam eder. Kişi okumaya devam ederse ahlakı seyit ve sıddıkların ahlakına ulaşır. Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişiye Allah hayırlı ve faydalı kapılar açar. İlim öğretir, gizli bilgileri ve tedavi etme yollarını gösterir. Hem zahiri hem de batini ilim nasip olur. Ayetel Kürsi okur ve sevabı kabir ehline bağışlarsa o kabir nurla dolar. Kabir genişler ve ölünün derecesi, mevkisi ve makamı yükselir. Okuyana büyük sevap verilir. Ayetel Kürsi'yi çok okuyanın anlayışı artar.
Düşman şerrinden kurtulur. Allah büyük isimleriyle anmak, zikretmek isteyenler Ayetel Kürsi'yi okumalıdır. Ayetel Kürsi ilahi rahmet ve nüsret kapılarını açar. Sıkıntılı anlarda Ayetel Kürsi okunursa sıkıntısı geçer. Tehlike durumunda okunursa o tehlikeden emin olunur, kurtulur. Ayetel Kürsi'yi yüz yetmiş defa okuyana Allah her işinde yardımcı olur. Zorluk çekmez, üzüntü ve kederde uzak olur. Rızkı genişler, arzularına ve isteklerine kavuşur. Bakara suresinin ilk dört ayeti, Ayetel Kürsi, Ayetel Kürsi'den sonraki iki ayeti ve Bakara suresinin son beş ayetini okuyanın kendisine ve ailesine şeytan ve kötülükle yaklaşamaz. Dili üzerine okunmaya devam ederse şifaya kavuşur. Şehvete düşen, şehvete düşkün olan, kötü ahlaklı ve kötü kişiler okur ve okumaya devam ederse durumu değişir, ahlakları düzelir ve en iyi hale yönelmiş olur. Ayetel Kürsi okuyan kendini güven içine alır. Cin, şeytan ve insan zarar veremez. Gece yatarken okuyan kendini güven içine aldığı gibi ailesini ve komşularını da koruyup güven içine alır. Her farz namazına mütakip Ayetel Kürsi okuyan kişi bir namaza kadar korunmuş olur. Yatarken okuduğunda iki melek onu korumakla görevlendirilir. Ayetel Kürsi'yi her farz namazının arkasından okuyan cennetin sekiz kapısı birden açılır. Dilediğinden içeri girer. Allah okuyana şükredenlerin kalplerini, sıddıkların amellerini, Allah'a dosdoğru yönelenlerin sevabını verir. Ölünce doğruca cennete girer. Muttakilerin elde ettiği mükafat verilir. Evinden çıkarken Ayetel Kürsi okuyan kişinin günahları bağışlanır. Şeytanlar ondan uzaklaşır. yetmiş bin melek o ta eve dönene kadar onunla beraber gideceği yere gider ve eve dönene kadar ona hem istiğfarcı olur hem de onun muhafaza altında tutmuş olur. Cin, şeytan ve insanların şerrinden ve korkularından emin olur. Her şeyden muhafaza olunur. Gece ve gündüz on defa İhlas ve Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişi Allah'ın rızasını kazanır. Şeytandan korunur. Mahşerde peygamberlerle birlikte olur. Ayetel Kürsi'yi okuyan evden şeytanlar otuz gün kovulmuş olur. kırk günde büyücü ve sihirbaz giremez.
Ayetel Kürsi'yi altı defa okuyup altı yönüne üfler, yedinci defa okuyup içine çeker ve sekizincisini de okuyup etrafına bir daire çizerse kendini koruyan manevi bir hisar içine alır. Birinci okuyuşta önüne, ikincisinde sağına, üçüncüsünde soluna, dördüncüsünde arkasına, beşincisinde yukarısına, altıncısında aşağısına üfler, yedincisini içine çeker, sekizincisini de üfleyerek etrafına daire çizer. Böylece kendini tehlikeli yerden, düşmanlardan, musibetlerden korumuş olur. Bu uygulama yapıldıktan sonra hiç konuşmadan Ayetel Kürsi okuyarak düşman üzerine yürürse, düşman onu göremez, zarar veremez. Her namaz sonunda Ayetel Kürsi okuyanın eceli gelince Allah bizzat kendi kudret eliyle nurunu alır ve o kişi şehitlik sevabına nail olur. Ayetel Kürsi okuyanı kötü ahlaktan kurtarır, kişiyi Allah'a yöneltir. Okuyan kişi dinlemek üzere melekler gelip o yerde bulunur, saf tutup dururlar. İhlas suresini okunan eve uğradıklarında secdeye kapanırlar. Haşr suresi okunan evde diz üzere çöküp dururlar. Gece ve gündüz bin defa Ayetel Kürsi'yi kırk gün okuyana ruhani alemlerin kapısı açılır. Melekler ziyaretine gelir. Tüm sırlara vakıf olmaya başlar. İstek ve arzuları gerçekleşir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında görme şerefine nail olur. Ayetel Kürsi ve Amene Resulü suresinin okunduğu eve şeytan giremez. Ayetel Kürsi bir kaba okunur ve o kabın örttüğünü hiçbir cin ve şeytan açamaz. İçindekileri alıp götüremez. Ayetel Kürsi'yi yüz yetmiş defa okumaya devam eden hapishanede ise kurtulur. Borçlu ise borcunu ödeme imkanı bulur. Rızık isterse geniş bir nimete erişir. Bu sayıda her farz namazının ardından okumaya devam etse istediği arzularına çabucak kavuşur. Gece, gece kıbleye yönelip okuduğunda o da aynı şekilde istedikleri kabul görür. Ayetel Kürsi'yi günde elli defa okursa okuyan şeytandan korunur. İhtiyacı ve istediği olan yüz yetmiş Ayetel Kürsi'yi okuduktan sonra üç bin defa Ya Kafi, Ya Gani, Ya Fettah, Ya Rezzak isimlerini zikredip ihtiyaçlarını Allah'tan isterse istediği kabul olunur. yüz yetmiş defa merih saatinde okursa her türlü günah ve belalardan korunur.
İnsanlar arasında itibarlı olur. Zuhal saatinde okursa amirler yanında, patronu yanında büyük itibara ve makama erişir. Müşteri saatinde okursa dert ve kederi dağılır, tüm kötülüklerden korunur, hapisten kurtulmaya sebep olur. Şems saatinde okursa büyük mertebe ve derecelere yükselir. Halkın dertleriyle ilgilenecek uygun bir mevkiye gelir. Zühre saatinde okursa dostları ve arkadaşları arasında ve aile içinde kıymeti artar. Dünya işlerinde istediğine nail olur. Uterit saatinde okursa kin ve düşmandan korunur. Düşmanın helakı niyeti ile okursa düşmanından kurtulur. Kamer saatinde okursa rızkı genişler ve bereketi artar. Akıl ve anlayışın artması niyetiyle Ayetel Kürsi elli defa yağmur ve zemzem sularıyla okunur ve içilirse bu gerçekleşir biiznillah. Ayetel Kürsi on sekiz defa her gün okunmaya devam edilirse Allah okuyanı tevhid ruhuyla diriltir, kalbini buna açar ve rızkını genişletir. Kıymeti yücelir. Yazıp üzerine taşıyanı Allah musibet, afet, kaza ve belalardan korur. Ayetel Kürsi şer ve kötülükten korunmak niyetiyle okunur ve وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ kısmı arka arkaya yetmiş defa tekrar edilerek okunursa tehlike ve kötülük ortadan kalkar. Aynı okuma şerli cin ve şeytandan korunmak için de uygulanır. Ayetel Kürsi ev veya iş yerinde kapının üst kısmına yazılırsa o eve hırsız giremez. O yerin rızkı artar. Ayetel Kürsi yazılıp bir eşya arasına yerleştirilirse o eşya çalınmaz, zarara uğramaz. Bir Ayetel Kürsi bir kaba üç defa yazılır ve içine su doldurulup hastaya içirilir. İçirilirken de falan hastalıklardan kurtulup şifa bulması niyet ettim denilirse Allah'ın izniyle hasta şifaya kavuşur. Sabah yatmaktan kalkıp abdestli bir şekilde üç defa Ayetel Kürsi'yi okuyan kişi akşama kadar akşam namazının ardından üç defa okuyan sabaha kadar şeytan ve cin ve insanların şerrinden korunur. Bir dileği olan gece yarısından sonra abdestli olarak kıbleye yönelip yüz yetmiş defa Ayetel Kürsi okuyup dilediğini Allah'tan isterse istediğine nail olur. Cuma günü sabah namazından önce abdestli olarak tenha bir yerde kıbleye yönelip diz çöküp oturup üç yüz on üç Ayetel Kürsi okuduktan sonra Ya Rabbel Azim Bu ayeti kerimenin hürmetine üç yüz on üç ehli Bedir ve üç yüz on üç ashab-ı Talut hürmetine muradımı ihsan buyur diye dua ederse maksadı gerçekleşir. yedi adet tuz parçası her birine yedi ayetel kürsi okuyup aç karnına besmele ile her gün yutarsa balgamdan kurtulur. Uykuda rüyasında korkan kişi yattığı zaman Eûzü besmele ile üç ayetel kürsi okuyup her birinde ve la ya'uduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyül azim üç defa tekrar ederek yatarsa korkulu rüyalardan emin olur. Sara tutan kişiye yirmi bir ayetel kürsi okunursa kendine gelir. Bir kağıda on bir defa ayetel kürsi safran, gül suyu, mis karışımı mürekkeple yazılır. Üzerine yüz bir defa ayetel kürsi okunur. Öt ya da amberle tütsülendikten sonra bir yerin kapısının üzerine konulursa o haneye hırsız düşman giremez. Ticaret haneye asılırsa o yer hem korunur hem de bereketi kazancı artar. Bir kağıda üç ayetel kürsi yazıp üzerine bin iki yüz seksen dokuz defa Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okunur ve sonra muşamba veya naylona sarılarak üzerinde taşıyan kişinin rızkı ve kısmeti açık olur. Düşman şerrinden, afetlerinden muhafaza olur. Büyü dolayısıyla bağlı olan kişi bir kase içine ayetel kürsi yazılır, içerisine su konulur, üzerine yüz bir defa ayetel kürsi, bin iki yüz seksen dokuz defa Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okunur. O su üç gün sabah aç karnına içilirse bağı çözülür. Ayetel Kürsi bir kağıda yazılıp haşerelerin bulunduğu yere asılırsa oradaki haşereler gider. Bir kağıda Ayetel Kürsi yazılıp üzerine yirmi bir defa Ayetel Kürsi, üç İhlas-ı Şerif, yirmi bir Salatu Selam okunup bir tarlaya gömülürse o tarlanın bereketi ve mahsulü artar, korunur ve muhafaza olur. Vesselam ve dua vel muhabbet.